Bizler Birleşik Haziran Hareketi olarak Narlıdere'de kralın sofrasında soytarılık yapanların yerine ekmek almak için sokağa çıkan, sokakta canını veren Berkin Elvan kardeşimizin ismini yaşatmaya karar verdik. Bu nedenle Yavuz Bingöl Sokağı'nın ismini bir basın açıklaması yaparak Berkin Elvan Sokağı olarak değiştirmeye karar verdik. Gezi direnişinde canlarını feda eden gençlere selam olsun.